Uzun bir seçim sürecinden sonra amacımıza ulaştık diyen Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, ancak işimiz daha yeni başlıyor. Yenice'den Kaledran'a kadar bütün vatandaşlarımızı mutlu etmeli ve güvenlerini boşa çıkarmamalıyız dedi.
Cenab-ı Allah'ın da takdiriyle amaçladığımız Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine ulaştık.
Milliyetçi Hareket Partisi Anamur Kadın Kolları Başkanı Halime Yiğit ve yönetim kurulu üyelerini kabul eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin henüz kurumsal bir kimlik kazanmadığını belirtti ve belediyede maalesef her anlamda geri kalmışlık söz konusu. Bu geri kalmışlığa karşı mücadele ederek belediyeyi önce düzlüğe sonra da yukarılara çıkarmak zorundayız. Bunun için de gece gündüz demeden çalışmak durumundayız dedi.
Mutlu edebilmek, memnun edebilmek, onların güvenlerini boşa çıkarmamak. Tabii işimiz kolay değil, zor.
Belediyede görev yapan kadrolu personel giderinin 20 milyon TL'yi aştığını da kaydeden Başkan Kocamaz, belediyede kimsenin yeri garanti değildir. Çünkü bizim adam kayırmacılık ve yandaşçılık gibi bir anlayışımız bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olamaz dedi.
Bugün içerisine gelip gördüğümüzde gerçekten o sözlerimizin çok hafif kaldığını, çok daha geri bir belediye gördüğümüzü, kurumsal yapı diye bir şey olmadığını, hatta bir belde belediyesinde olması gereken bir yönetişim anlayışının maalesef burada olmadığını bizzat yerinde tespit ettik.
Kentin en büyük probleminin işsizlik olduğunu da belirten Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, önümüzdeki yıl genel seçimlerin olduğunu hatırlatırken ülkenin içinde bulunduğu durum tek başına bir MHP iktidarının olması gerektiğini gösteriyor. Bunun için de çok çalışmak zorundayız ifadelerini kullandı.
Bundan sonra yapılacak yatırımlarda bütün ilçelerimizin başkanlarıyla görüşüyoruz. Onlardan raporlar da alıyoruz.